Karnım da acıktı ha. Senin de acıktı mı?
Olsa yerim abi.
Vallahi olsun zaten her zaman yiyorsun. Ne bulsan yiyorsun zaten Nurullah. Sıkı önlerle azar azar ye demişler sana. Sıkı önlerle öküz gibi yiyorsun Nurullah.
Ya saçını başını düzelsene. Ne öyle duruyorsun tarzını şey gibi?
Yok, böyle kalsın.
Niye?
Yok ben bak sizin de saçma sapan yorumlarınızdan sıkıldım. Yazmayın bana. Demiyorum ya. Yeterim burama kadar geldi ya. Yeterim.
Karnım da acıktı ha. Senin de acıktı mı?
Olsa yerim abi.
Vallahi olsun zaten her zaman yiyorsun. Ne bulsan yiyorsun zaten Nurullah. Sıkı önlerle azar azar ye demişler sana. Sıkı önlerle öküz gibi yiyorsun Nurullah.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır! Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen bekerim. Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım kendimi.